Kiralar kontrolden çıktı, %800 arttı. İstanbul Sarıyer'de ortalama kira 35 bin lirayı, Bodrum'da ise ortalama kiralar 40 bin lirayı geçti. Türkiye'de barınma sorununun önüne bir türlü geçilemiyor. Elde edilen son verilere göre 2023 yılının ikinci çeyreğinde ülke genelinde kiralardaki yıllık değer artışı %138'i buldu. Türkiye'de kira artış rekorunu Muğla kırdı. 2019 yılından beri kentte kiraların artışı %800'ü geçti. İstanbul'da ise en değerli ilçeler Sarıyer ve Beşiktaş oldu. Dünya Gazetesi'nin derlediği habere göre Türkiye'de konut metrekare kira fiyatlarının en yüksek olduğu kentse Muğla oldu. Kentte ikinci çeyrek itibarıyla metrekare konut kira fiyatları 211.89 TL, ortalama kira fiyatı 24.367 TL'yi buldu. Türkiye'de kiraların en yüksek olduğu ilçe Bodrum. Bodrum'da 120 metrekarelik bir dairenin kirası ortalama 40.615 TL'ye kadar çıktı. Milas'ta kiralar ortalama 20.000, Marmaris'te ise 18.904 TL oldu. Kentte 2019'dan bu yana kiralarda yaşanan artış %800'ü geçti. Muğla'da son bir yılda kira artışı ise %56 oldu. İstanbul'da kiralık konutta ortalama metrekare fiyatı 145 liraya yükselirken 100 metrekare bir konutun ortalama kirası da 14.454 lirayı buldu. Sarıyer'de ortalama kira 35.294 lirayı bulurken Beşiktaş'ta ortalama kira 32.000 lira, Şile'de 24.150 lira oldu. Yılın ikinci çeyreğinde Antalya'da ise ortalama metrekare konut fiyatları 140.95 TL, aylık kira fiyatı ise 15.504 TL oldu.